Allah Kehf suresinin 65. ayetinde diyor ki, biz ona katımızdan bir rahmet vermiş ve tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Şurası açıktır ki Hızır aleyhisselam, Musa aleyhisselamın sahip olmadığı bir bilgiye sahipti. Bu da geleceğin bilgisini içeriyordu. Bir kere bu çocukların büyüyeceklerini ve bu hazineyi bulacaklarını kesin bir gerçek olarak biliyor. Sadece Allah'tan gelebilecek bu yönlendirmeyi başka kimse yapamaz. Bu çocukların ertesi gün ya da gelecek yıl hayatta kalacaklarını bilmenin hiçbir yolu yok. Ben kaç yaşında öleceğimi söyleyemem. Lokman suresinin 34. ayetinde Allah, hiç kimse nerede öleceğini bilemez diyor. Hiç kimse hangi topraklarda öleceğini, nerede öleceğini, nasıl öleceğini, ne zaman öleceğini bilmiyor. Halbuki Hızır öyle bir garantiyle konuşuyor ki, bu çocuklar bu kadar büyüyecekler diyor. Bu ancak vahiy ile olabilir. Hızır aleyhisselam, ben bunları kendiliğimden yapmadım diyor. Yani Allah'ın verdiği bilgiden dolayı bu eylemi yaptım. Bu iki noktayı birleştirirseniz bir ders daha alırsınız. Hızır aleyhisselamın yaptığı işlere asla ben veya siz katlanamayız. Çünkü Allah'tan gelen o özel bilgi hazinesine sahip değiliz. Siz de ben de ben böyle yaptım diyemeyiz. Bu kişiyi şu an incittim çünkü bundan 10 yıl sonra bana bunun için teşekkür edecek. Siz de ben de bu şekilde düşünemeyiz. Çünkü bu bilgi seviyesine erişemiyoruz. Biz ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize verilen vahye göre hareket edebiliriz. Hızır'ın böyle davranmasının tek sebebi, Allah'ın ona Musa aleyhisselamın bile sahip olmadığı bir ilmi bahşetmiş olmasındandır. Bu yüzden Musa aleyhisselam bunu şok edici buldu. Bunun aynı zamanda sizin ve benim için anlamı şudur. Biz yönlendirilmeye dayalı düşünce stiline sahip olamayız. Bunun ne anlama geldiğini size biraz anlatayım. Yönlendirilmeye dayalı düşünce. Bundan daha önceki bir derste de bahsetmiştim. Mesela bazı ülkeler savaşa girer ve evet belki yarım milyon kadar sivil zayiat olacak. Ancak yaklaşık 10 yıl içinde ekonominin çok daha iyi duruma geleceğini tahmin ediyoruz. Ve böyle yönlendirme yapıyorlar. Böyle stratejik, ekonomik, politik yönlendirmeler var. Ve bu tür yönlendirmelere dayanarak toplu bir katliamı haklı çıkarıyorlar. Çünkü uzun vadede bu ulusun iyiliğini istiyoruz. Bunu biz yönlendiriyoruz. Koordine ediyoruz. Bu yönlendirme mantığının nasıl çalıştığını anladınız değil mi? Hiçbir insan geleceği söyleyemez ve gelecek tahminlerinize dayanarak olayların domino taşı etkisiyle ne olacağına dair garantiler varmış gibi bugünden suç işleyemez. Bugünden herhangi bir şiddetli eylemde bulunamazsınız.
Yapamazsınız. Ama Allah bunu biliyor. Domino taşlarının nasıl hareket edeceğini bilerek şimdiden bir şeylerin olmasına izin verebilir. Hızır bunları yönlendirmiyor, tahmin etmiyor. Bunun olma ihtimali %90 demiyor. Bu bilgi ona %100 garantiyle verilmiştir. Geçmişten nasıl bahsediyorsa gelecekten de öyle konuşuyor. Yani tamamen farklı bir kulvarda. Bu yüzden de biz bunu yapamayız. Bu yüzden bunu yapmamıza izin verilmiyor. Eylemlerimizi gelecekte olacak veya olmayacak bir şeye dayandıramayız. Eylemlerimizi o anda sahip olduğumuz somut, doğru veya yanlış bilgisine dayandırmalıyız. Daha çok video için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.